Sefer amca Üsküdar için, İstanbul için önemli bir isimdi. Maşallah çocuklar da onun yolunda ilerliyorlar. Her biri pırıl pırıl. Tığ gibi delikanlılar. Sefer amcanın boşluğunu inşallah doldururlar. Sefer amcayla birlikte Üsküdar çok şey kaybetti. Ülkücü hareket çok şey kaybetti, onu biliyorum. Bölgede o bizim bilir kişimizdi, saygınımızdı. Mekanları cennet olsun. Emre kardeşim öldü genç yaşında. Makam mekan cennet olsun.
Evet.
O ayrı bir üzüntü oldu bizim için. Hayri ablamıza yine aynı şekilde rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Onunla birlikte şehit şühedalarımızın, ailemizden rahmet rahmana kavuşanların hepsinin makamı, mekanı cennet olsun. Ben çok teşekkür ediyorum.
Amin.
Dua eden arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Tekrar bir mesaj vererek konuyu sonlandıralım. Arkadaşlar, Türk'ün tarih sahnesine çıktığı yer diye ifade ettiğimiz kadim coğrafya, yorgun coğrafya, bitap coğrafya, unutulmuş coğrafyada yaşayan Türkler var. O Türklerin sizin yardımınıza, desteğinize ihtiyaçları var. O insanlar da yorgun o coğrafya gibi. İnanın ki çok yorgunlar. Çalıştıkları için değil, ne yapacaklarını şaşırdıkları için yorgunlar. Yani evine ekmek götüremeyen bir aile reisinin sabahtan akşama kadar deli gibi düşünmesi insanı bedenen yorgunluktan daha kötü yapıyor inanın ki. O insanların ızdıraplarını görmenizi arzu ederim. O insanların kış geliyor, yardıma desteğe ihtiyaçları var. Orada bizim çalışmalarımıza engel olan hiç kimse yok. Her çalışmamızı sayfalarımızda paylaşıyoruz. Hata yapsak hatamızı da paylaşıyoruz. Biz açık, şeffaf insanlarız. Sorulacak her soruya cevap verebiliriz. Bu konuda bir sıkıntı yok. Allah nasip ederse pazartesi günü kampanyalarımızı başlatıyoruz. Yardımlarınızı, desteklerinizi o insanlardan eksik etmeyin. Hocam ağzına sağlık. İzleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yorumlarıyla katkı sağlayan kardeşlerime, dostlarıma çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah Kadim Yurtlar Derneği olarak biz de önümüzdeki ay içerisinde kongremizi yapıyoruz. Yeni bir yönetimle yolumuza devam edeceğiz. Türkiye'de de kültür faaliyetlerimize Allah nasip ederse devam etmeyi düşünüyoruz. Çünkü o coğrafyada neler olup bittiğini daha iyi, daha güzel şekilde anlatacak. Oraları gezip gören akademisyen insanlar var. O insanların üzerine vazifedir yani bizim davetimize icabetleri vazifedir. Bu arada yine yakında zannediyorum Türk-Çin İşbirliği Konseyi, Ekonomik Konsey veya neyse kongreleri var.
Herkes Doğu Türkistan'ı yazıp çizecektir. 12. ayda her şey unutulacak. Halbuki hiç unutmayan insanlar var. İsa Yusuf Alptekin Vakfı var. O vakfın başkanı Doçent Doktor Ömer Kul hocamı takip edin. Sanalda düzenli olarak her gün Doğu Türkistan'ı paylaşıyor. Doğru bilgileri oradan alın. Başka ülkelerdeki sıkıntılı fotoğrafları Doğu Türkistan diye yanlış bilgilerle yayınlamayın. Doğru bilgilere Ömer Hoca vasıtasıyla ulaşabilirsiniz. Yine Doğu Türkistan'la ilgili dernekler, vakıflar var. Onları takip edin mümkün mertebe ama Ömer Hoca'yı mutlaka mutlaka takip edin. Afganistan'la ilgili de güzel bir çalışma yaptı Ömer Hocam. Allah nasip ederse Ataşehir olabilir, Sancaktepe olabilir, Üsküdar olabilir. Belediyenin kültür merkezlerinden birinde Ömer Hoca'yla 12. ayın içinde bir konferans gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlarımızın adını şimdiden söylemiş olalım. Afganistan'da çalışmalarımız hızla devam ediyor. Arkadaşlar 240 olmuş yapılan çeşme sayısı. Yani 240 köye su bağlanmış. Biz orada cami yaptırdık, okul yaptırdık, mescitler yaptırdık, bir sürü okul tamir ettirdik. Düzenli olarak her gün ekmek, yemek tedarikleri yapılıyor, giyim, kuşam destekleri veriliyor. 4 yıl önce biz oraya gittiğimiz durumdan çok çok iyi bir noktaya geldiler. Yani çukurdan sıfır noktasına çıktılar. Bundan sonraki yapacağımız çalışmalar onlara basamak teşkil edecektir. O insanların elinden tutulmaya ihtiyaçları var. Ve bu noktada da sizin yardımlarınız çok önemli. Yardımlarınızı Allah rızası için esirgemeyin. İşte bir paket sigara parasıyla da katılsanız orada bir insan derdine dermandır. Yani evinde doğru düzgün sıcak yemek pişmeyen insanlar, yılda bir kere kurban kesildiği zaman evlerine et giren insanlardan bahsediyor. Kış ayı yaklaştı. Çıplak ayakla gezen çocukların yaşadığı bir coğrafyadan bahsediyor. Yani hayatın çekilmez, yaşanmaz olduğu yorgun bir coğrafyadan bahsediyorum. Tarihi süreci de yorgun. Orada 8 tane imparatorluk ve devlet kurulmuş çıkmış. Tamam Türklere ait olmak üzere. O coğrafyadan bahsediyorum. Orada yaşayan Türklerden bahsediyorum. İnşallah bu Türk Konseyi'ydi, Türk Devletler Teşkilatı'na dönüştü. Oralar akıllarına gelir, oraya el atarlar. Oradaki insanların sıkıntılarına derman olurlar. Biz Taliban'ın Afganistan'a gelmesinden önce orada yapılması gereken çok önemli şeyler vardı.
Türkiye gündemi çok yoğun bir ülke olduğu için zannediyorum ihmal edildi. Hayat sürdürülemedi. Mini mini pırıl pırıl bir Türk devleti olur diyorsa. Oradaki kardeşlerimizin Allah yar ve yardımcısı olsun. Biz dünyadaki bütün mazlum milletlere üzülen, hatta ağlayan insanlarız ya. Filistin'de Raşit diye bir çocuğu babasının yanında duvarın dibinde şehit ettiler. Babası oğluna siper oldu, babası da şehit oldu. Yani biz onları gördük, bir hafta yemek yemedik, ağladık ya. Ben olayların içerisinden gelen bir insanım arkadaşlar. Yani bir köpeğe tekme atıldığı zaman ağlayan bir insanım ya. Yani bir adam öldürürken de hiç kılım kıpırdamaz. Yemin ederek söylüyorum, kitle katliamı yapayım ki kılım kıpırdamaz. Ama mazlumlara dokunulduğu zaman ciğerlerim yanıyor, yüreğim sızlıyor. Yani oradaki insanlar mazlum insanlar arkadaşlar. Ne olur yani biz evde hanım da akşam niye şu yemeği yapmadın diye kavga yapan insanlarız. Oradakiler yemekte bulamıyor yemeği. Bizim o sevmediğimiz yemekler onlara bayram yemeğe gelir. Allah aşkına oradaki insanları unutmayalım. Allah nasip ederse güzel şeyler olacak diyorum. <clears throat> Kendime ait, ben kendi üzerime düşen şeylerden yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum bilmiyorum. Takdir bizi takip eden insanların. Derneği daha aktifleştirebilmek için talip olan insanları da yönetime davet ettik. Hatta başkanlığı vermeye davet ettik. Gönüllü ben bu işi daha iyi yaparım diyen arkadaşları bekliyorum. Ben sonuna kadar destek olacağım. Kongre tarihimizi falan belirlesinler, bizi arasınlar. Biz görüşmeye hazırız. Orası imanı duygularla destek bekleyen, yardım bekleyen yerler. Allah rızası için yardımlarınızı esirgemeyelim. Hocam tekraren ben çok teşekkür ediyorum. Allah kabul ve makbul etsin. Ömer, Ali, Alparslan buradan hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum.
Hayırlı akşamlar rica ederim abi. Ne demek. Hatta bir akşam da böyle bu Kerkük Türklüğü için okuma bir şey yapsak Erhan abi.
Elbette hocam. Yani vakit olarak müsait değil.
Yani buralar, yani biz şimdi Doğu Türkistan'a gidiyoruz. Bu Kerkük meselesi, Tusur Matut, Telafer, bir sürü şehitlerimiz, yıkımlar var. Hani bunları da dile gelse artık diyorum ya reisim.
Hocam inşallah biz yapabildiğimiz kadarıyla ilgileneceğiz. Devletin ilgileneceği şeyler var, bizim ilgileneceğimiz şeyler var. Kerkük Türktür, Türk olacak. Hepimiz gider Kerkük için şehit oluruz.
İnşallah.
O coğrafyada
Peki, hayırlı akşamlar diliyorum Erhan Reis'im.
Kerkük'ün Türklüğünü hiç kimsenin değiştirme şansı yok. Değiştirmeye kalkanlar orada mahcup olurlar. Amerika gittiği her yerde ortalığı karıştırıyor ama sonunda mahcup bir şekilde oradan ayrılıyor. Hocam çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bizi dinlediniz, dualarımıza iştirak ettiniz, amin dediniz. Hepinize ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Derneğimizle, Afganistan'daki çalışmalarımızla ilgili de bilgi almak isteyen arkadaşlar sayfamızı takip edebilir, bize sorabilirler. Bu konuda biz de bilgi vermeye hazırız. Hatta biraz da konuşma ihtiyacımız var. Anlatma ihtiyacımız var. Çok şey yaptık. Biz bir devlet değiliz. Hatır gönül zoruyla orada bir şeyleri hayata geçirmeye çalışıyoruz. Desteklerini bizden esirgemeyen çok kıymetli büyüklerimiz var. O arkadaşlarımıza, büyüklerimize ben buradan canlı olarak çok çok teşekkür ediyorum. Ama desteğini beklediğimiz insanlar var. Onlardan da desteklerini bekliyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun.
Amin.